Selamünaleyküm arkadaşlar.
Şuraya bak be. Kaça kaça burayı ya on altıda soktular bizi ya.
Samet Mert kanalına hoş geldiniz.
Aynı aynı benim de aynı. Su içinde kaldı kuşlar.
Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ikinci bölümüyle sizlerle tekrar beraberiz. Kanala abone olmayan arkadaşlar kanala abone olup like atarlarsa, desteklerlerse bizi çok seviniriz arkadaşlar.
Evet abiler. Kaç para?
on lira, on lira.
Bak bu puanlara bak ey yavrum benim be.
Evet, Edirnekapı'da papağanlar dolaşıyor. Şöyle orta taraf boş arkadaşlar. Ee, öğlen vakti oldu. Hala orta taraf boş. Yağmurdan dolayı İstanbul'da bayağı bir yağmur var. Çadırın altı kapalı olmadığı için pazar, bizim pazarın da kötü tarafı bu. Kapalı değil. Kapalı olsa daha da güzel olacak arkadaşlar. Şöyle Kadir Baba'nın tezgahla devam edeceğiz. Tipler var. Ay maşallah. Şurada bir de long face var bir takım.
Seçmeyen yirmi. Bursalar, postalar, çalanlar
Şu long face takımlara dört yüz lira diyor Kadir Baba. Tiplere tane yetmiş diyor.
Kuyruk kesmeler. Seçmeyen yirmi, çalan vermez.
Mardinler de var. Mardinler sökük mü Kadir Baba?
Ben ne makine ya.
Eş. Eş mi buldun ona?
Ha bir tane var. Var kardeşim, hep tavanlar denen kuşlar var.
Ne kadar abi?
İşte yüz elliden başlıyor. elliden yüz elli, iki yüze kadar gidiyor.
elliden yüz elliye kadar arkadaşlar. Oyununa göre değişiyor kuşlar. İyi oynayan iyi para. İyi oynayan iyi para arkadaşlar. elliden başlıyor. Oyunsuzlar elliden başlıyor. Şöyle orada bangolar var. Ya sen nasıl bir şeysin? Ne olduğunu arkadaşlar bunun ben çözemedim ama tane otuz, çifti elli. Bunlar on beş lira diyorlar arkadaşlar. Şöyle on beş, on beşten başlıyor. Arasında bazıları değişiyor tabii. on beş hepsi on beş değil. Şurada burada kostüm kuşları var. Turgay abi kostümlere ne diyordun? Kostümler ne kadardı? Kostümler kırk lira diyor arkadaşlar. Şunu. Hepsi tepeler bozuk olanlar var. Yani düzgün kuşlar tam anlamıyla kostüm dediğimiz zaman bu fiyatlar olmaz arkadaşlar. Yani baktığınız zaman güzel görünüyor. Ama tepelerinde bozukluk var, paçalarında kırıklık var. kırk lira diyor bunların tanesine. Burada da var.
Kostümlere kırk lira diyor. Biraz da yağmur var arkadaşlar. Soğuk var. Kuşların hepsi kendilerini çekmişler. Ne kadar olsa soğuk yani. Burada da hep yakalama, uçurmalı kuşlar. Şöyle. Buradakiler de buradakiler de tane on beş lira diyor.
Çift elli, çift elli baskalar.
Bunlar da hepsi uçurmalık. Yan tarafta da baskalar var.
on beş lira. Yağmur yağdı böyle oldu.
Hava soğuyunca
on lira yağmur yağdı böyle oldu, on lira.
yan tarafta da baskalar var. Buradaki baskalar da çiftine çiftine elli lira diyor arkadaşlar. Seç beğen al. Bunlar da seç beğen al değil mi Turgay abi?
Çift elli lira tabii ki.
Yani öyle belli değil.
Fark etmiyor. Akbaşı da aynı, sazlısı da aynı. Yağmur yağdı böyle oldu.
Evet arkadaşlar duydunuz.
Ölmezi evlendireceğiz, para lazım.
Bir düğün yapamadın gitti zaten.
Traktörden, traktörün altında kaldı ölmedi. Beşinci kattan düştü ölmedi. İsmi kaldı ölmez.
Evet arkadaşlar.
Traktör üstünden geçti ölmedi. Beşinci kattan düştü ölmedi. Ciddi söylüyorum ya.
Şöyle arkadaşlar devam edeceğiz. Şurada da tipler var.
Gelelim buraya Samet'im.
Evet abi. Böyle
Kara kafalar burada.
tipler ne kadar abi böyle güzel?
Tipler takım yüz elli, yüz yirmi değişiyor tabii ki. yüz lira. yüz, yüz yirmi, yüz elli.
yüzden başlıyor yüz elliye kadar gidiyor diyelim takım olarak arkadaşlar.
Takım olarak evet.
Şöyle aslında şuna baktığınız zaman biraz daha açsa kanatları, kara kafa çok güzel olmuş. Burada da sarılarla kırmızılar var.
on beş lira, on beş lira, on beş lira. on beş, on beş, on beş, on beş. Kalmasın on beş lira.
Bunlar da aynı diyor arkadaşlar takımlar. yüz, yüzden başlıyor. Yukarı doğru gidiyor.
Ne olmuş?
Şöyle bu da tamamen sarı sarı bir tip. Bu sapsarı çıkmış Turgay abi ya.
Benim kendi yavrum Samet o. Lan yalan da konuşamıyorum hiç ya.
Seni kendi ya. <laughs> Beceremezsin onu söyleme. Kendi yavrum diyor ya. Değil arkadaşlar. Takılıyor bize. Şunlar Pakistan arkadaşlar. Uzun gagalı olanlar yüksek uçucu Pakistan tip değil.
Kara kafalar var. yüz elli liraya takım.
Maşallah diyelim. Burada da şöyle arkadaşlar güzel Buradaki Mardinler de otuzdan başlıyor. Abiye sorduk bunları az önce. Şu sabuni elli lira dedi. Sabuniye. Şurada çok güzel bir Trakya var ama işte kıymet bileni arkadaşlar gaga olsun. Şöyle bir ayrıl da bir göster kendini. Boy post Trakya'da mükemmel. Tepesi de çok güzel. Ayağında da bir marka var zaten de. Göz renkleri falan filan da çok güzel. Şuradaki kostüm kuşu elli lira dedi. Tepesi çok güzel. Ve oyunlu da dedi yani. Kostümlerde oyun olmazmış ama bu dedi oyunlu şaşmaz dedi. Hiç. Diğerleri yirmi lira otuz lira arkadaşlar Mardinler. Az önce abiye sorduk. Bu yavrular çok güzel oynar dedi ama sökmeniz lazım dedi. Şu an kendisi burada değil. Sökerseniz çok güzel oynar dedi. Bir çift var bunların. Bir tane dumanlı, bir tane mavi. Bunlar da otuz lira dedi tanesine. Ama uğraşmanız lazım diyor. Sökmeniz lazım diyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Burada da kanat postalar var. Çakmaklı postalar var. Bir tane Adana kalmış. Nihat abi postalar ne istiyorsun abi?
otuzdan başlıyor.
otuzdan başlıyor. Kanatlar?
yüz lira. Bitti. Şey yaptıklara doğru. Heh.
Kanatlar ne kadar abi? Kanatlar fark ediyor mu? Kanatlar ne kadar kanat postalar?
yetmişten başlıyor.
Kanatlar da yetmişten başlıyor arkadaşlar. Şöyle şurada da ön tarafta da Mardinler var. Şu tipi az önce yüz lira dedi. Ama tip de sadece kafa. Bir tane döneğin kalmış. Nihat abi dönek ne kadar? Dönek tanesi elli liraymış. Bir tane kalmış zaten. Mardinler gene arkadaşlar otuz kırk lira, elli lira. Yani Mardinler oyununa göre değişiyor. Şu, şurada bir çift Arap var. Biraz kuşlar da arkadaşlar şey gibi değil. Şu öndeki Arap'ın rengi güzelmiş ama. Bu Arap Mardinler abi. otuz lira. Arap Mardinler otuz lira arkadaşlar. Şu, şu diyeyim, şu güzel rengi ama şu arkadaki arının kuyruk rengi güzel. Şu köşedekinin güzel değil. Biraz açmış, küle dönmüş artık neredeyse. Hayvanlar burada pazarda kendilerini göstermiyor ama daha da güzel olanlar var tabi. Maşallah. Burada da kanat postalar var. Tezgah sahibine bakıyorum arkadaşlar nerede de.
Yani takım arkadaşlar yüzde yüz de şunların fiyatlarını merak ettim. Yani posta desem posta değil. Yani posta gagası yok hayvanlarda arkadaşlar. Sarı kanatlar var. Bir tanesi dolgun sarı kanadın. Aydın abi bunlar ne böyle ya? Posta posta değil.
Abi Blue diyorlar, ben de çözemedim.
Ne diyorlar?
Blue.
Blue değil. De değişik bir şey abi çünkü.
Ben de çözemedim. Değişik abi.
Samet, videolarımı boyun izliyorum ha.
<laughs> Eyvallah abi, çok sağ olasın. <laughs> Blue diyor.
Geçen hafta bir tane çekmişiz, şurada bir sarı gördüm. Bak geçen hafta bu hafta Sakarya'dan geldim aldım.
İnşallah.
Seni çekebilir miyiz abi? Seni çekebilir miyiz? Arkadaşlar bir abimize denk geldik. Bizim videolarımızı izliyormuş. Geçen hafta mı izledin abi? Geçen hafta abi videolarımızı izlemiş, denk gelmiş. Sakarya'dan gelmiş abimiz pazarımıza. Hoş geldin diyelim abi.
Savaş abi.
Burada videolarımızdan görüp mü geldin abi?
Aynen aynen. Yöre geldim, aynı kuşu aynı yerde buldum, aldım.
Aynı yerde buldu. <laughs> Denk gelmiş abi. Bazen kalmıyor ama sana denk gelmiş.
Ben videolarını takip ediyorum ya.
Ben de sevindim takipçimize denk gelmemize abi. Çok teşekkür ederiz. Kendine iyi bak abi. Sağ olasın. Eyvallah abi, sağ olasın. Arkadaşlar böyle de denk gelebiliyor. Yani her hafta yüzlerce insana pazarın konumunu atıyoruz. Geçen hafta abim videoda görmüş. Sakarya'dan gelmiş buraya. Sağ olsun bizi de sesimizden tanıdı. Yani görme, <laughs> gördüğü yok kimsenin ama sesimizden bizi tanıdı. Güzel bir çift kırmızı cikcikler kalmış. Kırmızı cikcikler ne kadar Aydın abi?
yüz lira abi takım. Savaş abi. Gel abi, nereye gidiyorsun?
yüz lira takımlar.
Gel.
Oğlum ben kırıkçı mıyım Mardin bakacağım?
Ver atayım atayım diyorum. Nereye gidiyorsun?
Ya bunlar sana gel. Bok oğlum bunlar.
Şunlar da
He?
Bana gelmez, bunların yanında çok çirkin durur.
arkadaşlar.
Sen ne zaman geldin?
Ben sabah beşte geldim abi. Getir abi, ne yapacaksın ya? Ne bu, karga mı?
Güzel bir çift mardin var da kendini göstermiyor. Kağıt mavi.
Benim de kurban olayım adam.
Mavi dişiye çok güzel oynuyor diyor. yüz elli lira diyor buna. Sıfıra kadar iner diyor da izlemek lazım abi. Bunlar da bizim İbocu'nun kuşları.
Mardinleri çekeriz buraya.
İbo burada kutu veriyor arkadaşlar. Şöyle devam edeceğim. Takipçilerimize denk gelmek bizi sevindiriyor. Sağ olsunlar. İyi dileklerinizi almak gerçekten de mutlu ediyor. Daha da abi bizi sesimizden tanıdı sağ olsun. Burada arkadaşlar Süleyman abinin girişte tezgah. Süleyman abi kendisi de yok ama şöyle kuşları çeksem yirmi lira otuz lira diyor genelde. Genelde şu andaki fiyatlarını biliyorum. Bazen de değişiklik gösteriyor ama kendisi yok şu anda.
Şunu şöyle burada şebaplar var arkadaşlar. Şu şebapları göstereyim. Maşallah. Bunlara şebapları abim ne kadar olduğunu soracağız da bakınıyorum arkadaşlar abi. Abi yok. Burada da şöyle biraz açıktan çekeyim. Allah abi kolay gelsin. Aslan başlar ne kadar abi? Takımlar.
Tıraş oldu mu tıraş?
üç yüz lira diyorlar abi. İyi abi şükürler olsun. Seni sormalı.
Hey ya, Medine dilen.
Tezgah bembeyaz, kuşlar bembeyaz. Çok güzel gösteriyor maşallah. üç yüz lira diyor takımlar arkadaşlar. Bir de burada Bursalar var. Bursalarımız ne kadar abi? Mülakat var. Takımlar mı?
yüz lira gene mülakatlar.
Mülakatlar da yüz liraymış arkadaşlar. Tane tane yüz lira.
yüz lira tane, yüz lira tane, yüz lira tane. Şu. Siyah, büyük siyah.
Bunlar da cin, cin gibi maşallah.
Yavrusu. Bu da dişi.
Bu dişi mi? Erkek gibi duruyor namus. Ama arkadaşlar cin gibi gerçekten de. Emeklerine sağlık abinin.
Mehmet şöyle gel, şöyle biraz daha şöyle gel.
Gerçekten de.
Sıkıntı olur belki de.
Bunların fiyatları sorduk bayağı. Halil abim kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Nasılsın, iyisin?
İyi hamdolsun. Salata var, soğan var, hepsi var.
Uyanla. Ya, bangalar var güzel.
Bangolar tam filo kuşu, uçurmalık.
Ne kadar abi bangolar? Şöyle yukarıdan göster.
Kırmızılar yüz elli lira takım. Kara kanatlar yüz lira takım.
Kırmızılar yüz elli.
Şeker kanat seksen lira. Tipler var seksen lira takım.
Tipler seksen lira. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tam uçurmalık.
Tam uçurmalık.
Tam uçurmalık kuşlar.
At gibi kuşlar.
Bereketli olsun inşallah. Kolay gelsin.
İnşallah inşallah.
Oradan devamlı yiyorum yani.
Hadi bereket.
Oğlum beri taraf.
Bunlar da
Şey, baktım ki.
filo kuşları. Bunlar ne kadar abi kırmızılar?
Canım şey ister.
Kırmızılar beş yüz liraymış arkadaşlar. Şöyle.
Üç tane yürek, üç tane yürek.
Burada da tipler var. Pakistan var. Kelebekler var. Tarkan abi kolay gelsin, hayırlı işler. İyi elhamdülillah abi, seni sormalı. Van mı abi?
Var.
Geçen hafta sordular fiyatı ne kadar diye sor diye bir arkadaş. Ne kadar?
Takım, takım yüz lira diyoruz. Oyunlu onlar.
Takım yüz liraymış arkadaşlar. Geçen haftaki videoda bir arkadaşımız sormuştu. Özellikle Vanları sorar mısın diye abi. Bir tane gördük şimdi. yüz lira diyor takımlarına.
Eşi de var orada. Ala var bir tane çok güzel oyunlu.
Bir tane ala var. Van takımlar yüz lira dediler arkadaşlar. Az önce bir abiye denk geldik. Sakarya'dan gelmiş. Bizim videoları izlemiş. Sakarya'dan geldim diyor. Aynı kuşa buldum diyor. Gösterdiğin yerde videoda izlemiş. Orada da denk gel diyor. Satılmamış kısmetime.
Sabah yedi tane daha vardı. Arka tepeleri verdik.
Kısmet abi bir abimiz sordu videoda. Özellikle bir soralım, söyleyelim gene kendisi için. Çünkü bazen arıyorlar, bulamıyorlar.
Van buluruz. Van bulunur bize ya. Ne olsa bulunur.
Bizde çeşit çok. Edirnekapı'da çeşit çok.
Süleyman abi şu ipi versene bana.
Şşş.
Altı beş karıştırdım.
Şu Sonra bu kara kelebekler ne kadar ya?
Baba takım yüz lira, yüz elli lira. Kızma göre.
Hepsi, hepsi yılan gibi maşallah. Şuradan şöyle hemen. Karabaşlar abi.
Karabaşlar mı? Karabaşlar dişi. Bu üçü de dişi.
Fiyat ne kadar abi?
Baba çok güzel oyun kuşları var orada ha.
Hem bir yandan bize cevap vermeye çağırıyor sağ olsun. Hem de müşteri var arkadaşlar, bir iki tane onlara yetişmeye çalışıyor. Yine de sağ olsun dişi olduğunu söyledi. Fiyat alamadık. Burada limonlar var. Gözü hastalık yapmış. Güzel oyun kuşları diyor, oynuyor diyorlar arkadaşlar da Mardinler çok emek isteyen kuşlar gerçekten de. Ne kadar oynar oynamaz. Görüp de almak gereken kuşlar aslında Mardin kuşları arkadaşlar. Şurada da şşt, öldüreceksiniz hayvanı ya.
Burada da karışık arkadaşlar. Şurada Pakistanlar var. Şu kırlangıç kırmasına benziyor. Kafa tipinden öyle. Postalar var. Mustafa abi şunu Şşt! Öldürecekler hayvanı. Mustafa abi şunu öldürecekler abi. Bak üstüne biniyorlar. Yavru herhalde. Posta binip binip duruyor ona. Evet arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ikinci bölümünün sonuna geldik. Üçüncü bölümü öğlenden sonra çekeceğiz. Orta tarafta çekeceğiz inşallah. Abone olmayan arkadaşlar kanala abone olup beğenirlerse, like atarlarsa seviniriz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. İbrahim o bende.